Sevgili dostlar merhaba. Şimdi Karavanist Fuarı'ndayız. Güzel karavanlar burada sergileniyor. Ben de böyle ilgi çekici karavanları size göstermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi şu an karşımızda. Şu an karşımızda görüyorsunuz. Burası İstanbul TÜYAP Fuar Merkezi. TÜYAP Fuar Merkezi'nde şöyle karavanları görüyorsunuz arkadaşlar. Karavancı çocuk. Son derece güzel, son derece kibar bir karavan. Arkadaşlar burada da farklı farklı ürünler var. Çok güzel karavanlar var. Egzantrik diye tabir ettiğimiz ürünler var. Siz de burada mesela şöyle bir karavan var. Farklı farklı camper karavan tutkunuysanız siz de fuarı ziyaret edebilirsiniz. Burada da çok farklı karavan çeşitlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. İstanbul TÜYAP'ta karavanlara dair çoğu şeyi burada görebilirsiniz arkadaşlar. Karavan ürünleri var yine. Karavanları yakından ilgilendiren ürünler. Biraz daha şöyle iç taraflara geçmek istiyorum. Diğer bir hole geçeceğim şimdi arkadaşlar. Şuralarda karavanları zaten görüyorsunuz. Çok önemli bir fuar. Çok önemli markalar var. İstanbul karavan sektörünün markaları burada. Karvan Design çok önemli bir firma aslında. Özellikle karavandaki estetik dokunuşlar, dizayn anlamında ön plana çıkan bir firma zaten. Karvanın ürünleri son derece estetik, son derece spor görünümleri olan ürünler. Ben şöyle biraz yakından size göstermek istiyorum ürünü. Ürün Karvan Design. Evet. Biraz da ilerleyelim dostlar. Fuarda <clears throat> farklı farklı firmalar, farklı farklı ürünler yer alıyor.
Karavancan'ın ürünleri de inanılmaz güzel ve dikkat çekiyor. Burada sevgili dostlar her boydan,
Bu amaçla yola çıktık diyorsun.
her renkten.
Yok. Hep daha ileri, daha ileri diyoruz. Gönül rahatlığıyla. Ama diyoruz ki hep aynı kaliteyle.
Evet, burada da Nacar karavanı görüyorsunuz sevgili dostlar. Çok güzel ürünler var. Burada bir karavanı görüyorsunuz. Nacar karavanın ürünleri de son derece estetik ürünlerden oluşuyor. Arkadaşlar Iveco marka. Şöyle şimdi içine doğru insanlar giriyor. Çıksınlar, ben de bir gireyim. Bir iç taraftan da size bir çekim yapıp göstermek istiyorum. İçi de güzel. Ben daha önce girdim, gördüm. Son derece güzel doneler var. Şurada bir boş karavanımız var. Oraya doğru ilerleyeyim. Hiç vakit kaybetmeyelim. Evet sevgili dostlar, burada bir evde olabilen her şey. Burada görüyorsunuz, yatak var, yaşam alanları var. Bir evde olabilecek. Görüyorsunuz sevgili dostlar karavanları. Dolaplar son derece kullanışlı. Üniteler son derece spor yapılmış. Evet sevgili dostlar, yine farklı bilgileri sizlere iletiyor olacağım. İyi günler diliyorum dostlar. Hoşça kalın.